Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kedimle video çekiyorum. Arkadaşlar farkındaysanız fotoğraf yerine çekiyorum ben. Niye? Orada daha uzun oluyor. Normalde YouTube'da çekmeyi biliyorum. Haylaz ya. Buraya çıktı. Oradan buraya geçiyor.
Arkadaşlar ben de benim arkadaşım. Bakar mısın çünkü?
Bunu bana verelim mi? Hı. Bekle, tableti göstereyim, ısırsın. Seni ısıracak bu he. Tableti ısırmayacak.
Tamam.
Gözünüze çarpsın. Gözünüze çarpıyor değil mi?
Arkadaşlar bu arada ben Beren'e keşke erkek çıkmış.
Evet, bizimki de erkek.
İyi, keşke kız olsaydı.
Şimdi su rengi.
Yavru vardı.
Su rengi. Arkadaşlar şuna bakın bakın. Nereye çıktı?
Amanın beni korkuttu be.
Ay düştü ya kız. Sen düştün ya kız.
Nerede?
Nasıl düştün oraya ya? Orada panter gibi, saçı gibi gözüküyor şu kamerada şey perde. Aa, az önce gözüküyordu. Böyle şurası saçı gibi gözüküyordu. Kafasının tam üstündeydi. Oh, no, oh, no. Gelsin, bırak bırak, bir şey yapmaz. O senin yanına geldi. Heh, ne istiyorsun canım efendi? Şu an mavisiniz. Sizi maviye boyamışlar. Mavi olduğunuzdan ne düşünüyorsunuz? Hiçbir şey düşünmüyorum. Bay bay.
<laughs>
İşte gidiyorum.
Bir
Demeden, arkamı dönmeden. Aa, arkamı döndüm ya. <laughs> Pardon. <laughs> Niye arkanı döndün? Şimdi arkamı dönmedim ama. Niye dönüyorsun o zaman? Kız tokamı bırak, tokamı kız. <laughs> Hayır sen yeme.
Üfleye.
Olsun.
Kız az kalsın yiyordu be. Değil mi?
Pıs, pıs, bombiş.
Dombiş dombiş.
Arkadaşlar şunun dönüşüne bak.
Hayır ben.
İşte gidiyorum ama arkamı dönmeden. <laughs>
Ben bu bitince ben karşıya bırakmaya gideceğim. Tamam. Elimizde arkadaşlar şu an şey var, oyuncak var. Gibi şeyler var.
Oyuncak tarzı şeyler var işte. Sen pisisin. Sen pisi deyince gelmen lazım. Bak o kadar bunu yaptım sana. Başka ne istedin? Bunu istedin. Ne istedin? Oyuncak istedin. Var mı? Var.
Kaçma ya. Tontiş. Arkadaşlar bu eskiden bayağı kiloluydu. Buna artık şey almayınca zayıfladı. Normalde bu bayağı kilolu. Ama şey almadık ona. Konserve almadık. Hani şu reklamda var ya böyle şey reklamında. Duvarda böyle bir tane şey oluyor. Televizyon oluyor.
Konservesini bitirdi mi bu?